Açık şu an.
Şu an geldi.
Şu an başka bir şey var mı?
Bak gene gitti de bu tarafa attı bak.
Ne? Özelliklere bas oradan.
Ekran yakalama bak özellikler, tamam mı? Otomatik diyor bak. Bunu yaptığım zaman ekran gidiyor.
Bir şey diyeceğim. BlueStacks açık mı?
Açık kanka.
BlueStacks'i eksi tuşundan aşağı alma. Açık kalsın, ondan sonra OBS almazsa yani. Şey MSI aç bir. Aşağı alma.
Bak. Gözüküyor değil mi ekran?
Aynen gözüküyor. BlueStacks'i yukarı alsana bir.
Bak oyun yakalama değil mi?
En üstteki yakalama. Aynen. Bir MSI'yi yukarı alsana bir. Normal masa üstüne getirsene bir. Aç bir. Bunlar değil oğlum, sen çok şey açmışsın ya.
Kanka şu ikisi zaten bak şu ikisi.
Oyun yakalama falan değil.
Bak oyun yakalama BlueStacks'i tıklıyorum, tamam mı? Tamam diyorum.
Birko. Onları kapatacaksın. Onlar hiçbir işine yaramıyor.
Neyi açacağım?
Sadece bir tane sahne yakalama açacaksın, o kadar ya.
Sadece bir en üstteki pencere yakalama senin işine yarayacak.
Tamam bak pencere yakalama.
En üstte bak, en üstte çık yukarı.
Tamam mı? Bak pencere yakalama dedim. BlueStacks. Tamam.
Tamam ne? <clears throat> O OBS aç. Oyun açık kalsın yani, ondan sonra OBS aç.
Şu an gözüküyor mu?
Şu an oyunu oynatıyorsun yerinden. Arka planı gözükmüyor.
Aşağı indirdiğim zaman kalıyor değil mi öyle?
Aşağı indirirsen kalır, donar tabii. İnternetin de çok kötü bu arada, donuyor yayın.
Aynen. <clears throat> İnternetin bayağı kötü.
Kanki 5 update var ya.
Hani hoş geldin.
Vallahi daha demin baktığımız sitesinde 5 update var.
Neyi Birko?
Update diyoruz 5 Download bak 25, tamam mı? Update de 5.
Şu internetin çok kötü, sesin bile top geliyor.
İnternetten çok kötü geliyor ama.
Sabır ya. Vallahi sabır.
Tam file yapma, sakin bas. Sakin. Yapma, sakin bas. Sakin. Yapma, sakin bas. Sakin.
Şu modemi ben kapat.
Aynen.
Tamam hadi çıktım ben.
Çünkü hiç sağlıklı değil çünkü.
At bunu.